Bir zamanlar dünyanın gizli köşelerinde anlatılan bir efsane vardı. Sonsuz yaşamı ve hakikati fısıldayan bir su. Adına Âb-ı Hayat dediler. Ama o su ne dağların doruklarında ne de okyanusların derinliklerinde bulundu. Çünkü o zihnin en derin kuyusunda, kalbin en sessiz köşesinde gizliydi. Efsaneler der ki Âb-ı Hayat'ın peşine nice kahramanlar düştü. Kimi karanlık mağaralara indi, kimi sonsuz çöllerde yürüdü. Hatta Büyük İskender'in bile bu suyu aradığı söylenir. Rivayete göre yanında güvendiği bir veziri, bir yol arkadaşı vardı. Hazreti Hızır. İkisi de bu gizemli suyu bulmak için karanlıklar ülkesine girdi. Günlerce yürüdüler, yiyecekleri bitti, umutları tükendi. Yol nihayet ikiye ayrıldığında Hızır kendi yoluna saparken İskender de kendi arayışına devam etti. İşte o an efsanenin en can alıcı kısmı yaşandı. Hızır bir su kaynağı buldu. Kalbi ona bu suyun Âb-ı Hayat olduğunu fısıldadı. O sudan içti ve artık ölümsüzlükle değil, sonsuz bir varoluşla ödüllendirildi. Darda kalanın imdadına yetişen, kaybolana yol gösteren bir fısıltı haline geldi. Peki ya İskender? O, Âb-ı Hayat'a o kadar yaklaşmıştı ki. Ama onun bulamadan kendi faniliğine geri döndü. Savaşları kazanmış, dünyayı fethetmiş ama kendi içindeki o sonsuz arayışta kaybetmişti. Peki nedir bu hayal alemi? İbn Arabi'ye göre hayal sadece zihnimizdeki bir düşünce değil, gerçeğin ve rüyanın birleştiği bir köprü gibidir. Bu köprüye alem-i misal der. Ne tamamen hayaldir ne de tamamen gerçek. Tam ortasında gizemli bir ara dünya. Düşünün, uyurken gördüğümüz bir rüya bazen gerçek hayatta karşılığını bulur. Hepimiz yaşamışızdır. Birini aniden aklımıza getiririz. Ertesi gün onu karşımızda buluruz. Ya da içimizden geçen bir şey. Hiç beklemediğimiz anda hayatımıza gerçekleşir. İşte bunlar o köprünün birer yansımasıdır. Eski masalların hatırlayın. Kahramanlar rüyalarında yol gösteren bir bilgeyle karşılaşır. Ya da bir suyun başında gördüğü düş ona hayatını değiştiren bir işaret sunar. Bu tesadüf değildir. Bu insanın içindeki hayal aleminin dışarıya taşımasıdır. İşte Âb-ı Hayat da böyle bir sırdır. Onu bulmak için kalbin kapısını açmak, hayali küçümsememek yerine onu bir anahtar gibi kullanmak gerekir.
Hızır'ın sırrı, rüya ve gerçeğin kesişimi. Hatırlayın, Hızır peygamber Âb-ı Hayat'tan içmiştir. Bu yüzden hala dünyada dolaşır, darda kalanların imdadına yetişir, kimine yol gösterir, kimine umut verir. Ama dikkat edin, onu görenler çoğu zaman bir rüyada ya da bir hayalin içinde görürler. Çünkü o fiziksel bir dünyada değil, gerçek ile hayalin birleştiği yerde yaşar. İbn Arabi de bu sırrı şu sözlerle açıklar. Hızır'ın yolunu bulmak isteyen önce kendi iç yolculuğunu başlatmalıdır. Şimdi derin bir nefes alın ve düşünün sevgili dostlar. Belki biz de her birimiz farkında olmadan hayatımızda Âb-ı Hayat'ın izini sürüyoruz. Kimimiz kariyerde, kimimiz aşkta, kimimiz bir hobide o sonsuz tatmini arıyor. Ama belki de asıl kaynak tam da içimizde. Kalbimizin en derin yerinde saklı. Çünkü sonsuzluk bir yerde değil, bir halde gizli. Ve o hale ulaşmak zihnimizi ve kalbimizi birlikte yürütmekle mümkün. İşte bu yolculukta İbn Arabi bize şunu hatırlatır. Hayal sadece bir kaçış yolu değildir. Aynı zamanda hakikate giden en kestirme yoldur. Ve belki de Âb-ı Hayat dediğimiz şey işte tam da bu gerçeği idrak etmektir. Kendi içimizdeki o sonsuz kaynağı keşfetmek. Şimdi seninle birlikte bu sır dolu yolculuğun kapılarını araladık. Efsanelerin ışığında İbn Arabi'nin sözleriyle hayalin aynasında kendimizi yeniden keşfettik. Belki de bu video sonunda hepimiz fark edeceğiz ki biz zaten Âb-ı Hayat'ın içindeydik. Sadece unutmuştuk. Bu yüzden bu yolculuk bitmeyen bir uyanışın ta kendisidir. Sonsuzluğu bulmak için dışarı bakmayı bırakıp içeri dönmeye hazır mısınız? Bir sonraki videomuzda bu yolculuğa devam edeceğiz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.